A V M'ye adımını attığın an artık sayaç başlıyor.
<laughs> yüz lira.
<laughs> Sayaç başlıyor.
Evet. Gitti.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün Anneler Günü. Bu videoyu Anneler Günü'nde çekiyoruz. Tüm annelerin, özellikle eşimin. Yani bugün konumuz A V M'ler, A V M'lerin işleyişi, A V M'lerin işleyişinden sonra kiralarından bahsedeceğim birazdan. Hazırsak hadi başlayalım. Videoda aslında şöyle bir şey yapacağız. Videoda e, markaları ve isimleri e, söylemeden e, yapmaya çalışacağım. Siz tahmin etmeye çalışırsınız veya bilirsiniz büyük ihtimal. Buraya ufak ufak notlar da aldım önüme. Eşim de bana sorular sordu. İyi A V M'nin kötü noktası, kötü A V M'nin iyi noktası. Yani bu kavram çok önemli aslında. Yani siz nerede bir dükkan açacaksanız, örnek veriyorum Çekmeköy'de bir A V M'de olabilirsiniz. Şartlara göre iyi bir noktasında olduğunuz zaman güzel bir dükkanınız olur. A plus bir A V M'de kötü noktada para kazanan kişiyle siz aynı parayı kazanabilirsiniz. A V M'ye girmek sandığımızdan hani kolay değil. Biraz zor, işleyişleri zor. Öncelikle kesinlikle dışarıda bir satışınız olması gerekiyor. Dışarıda bir dükkanınız olması gerekiyor. Hele yepyeni bir markaysanız eğer o markanın kesinlikle bilinir olması gerekiyor. Ee, baktığınız zaman büyük markalar var, bir de küçük markalar var. Yani büyük markalarla küçük markalar arasında e, çok devasa kiralar ve e, gelgitler oluyor. Mesela e, örnek verelim. Bildiğiniz perakende markalarından, işte giyim markalarından e, yola çıkarak gidelim. Yavaş yavaş hem kiralara geleceğim. dört beş katlı böyle ünlü mağazalar var. Türkiye'de perakende sektöründe A V M kurulur kurulmaz direkt ilk onların yanına gidiyor. Çünkü trafiği en çok e, sağlayan markalar onlar. Büyükler önce yerini alıyor. Yerini aldıktan sonra küçükler girmeye başlıyor. Tabii küçüklerin girmesi biraz zor oluyor. Burada eleme oluyor vesaire.
Kiralardan önce ben aslında bir soracağım bir soruyu sen cevapladın.
Hı. Tabii tabii. Hangisi?
Herkes e, A V M'de isteyen herkes dükkan açabilir mi diye soracaktım. Kolay mı zor mu diye. Bunu cevapladın zaten. Hani kolay değil dedin. Dışarıda olması gerekiyor mutlaka dedin. Peki diyelim ki açacağız. Dışarıda da bir yerimiz var. Cirosu iyi bir yer.
Hı.
Kabullenilmiş artık ya da iyi bir lokasyondaki bir kafem var ya da bir iyi bir butiğim var.
Hı hı. Hı hı.
E, hangi prosedürleri izliyoruz? Yani diyelim ki karar verdik. Sonrasında nasıl ben A V M ile görüşüyorum?
Ya şimdi şöyle aslında A V M'lerle görüşmenin iki üç tane yolu var. Birincisi A V M'ler direkt kendi yönetimini yapıyor. Mesela kendi yönetimini yapan A V M'lere direkt işte kiralama et bilmem ne maille mail atıyorsun. Veya direkt işte danışmayı veya telefonu arıyorsun, kiralama birimini arayabiliyorsun. Diğeri Ee, şöyle bazı yabancı firmalar veya yerli firmalar e, A V M yönetimlerinden e, kiralamayı ve yönetimi devralıyorlar.
Hı hı.
Onlarla görüşüyorsun. İşte onlar yapıyor zaten. Bir diğeri de e, bu kiralama firması ve A V M yönetimiyle çalışan emlak ve gayrimenkul firmalar var. Onlar da e, söz sahibi aslında. Aslında hani örnek veriyorum bir ticari gayrimenkul, bir işte konut gayrimenkulü yapan firmalar var. Bir de bu tarz gayrimenkul firmaları var. Hani markalara hizmet veriyorlar. Bu markalar tutuyorlar işte e, X markasıyla sürekli çalışıyorlar ve bütün A V M'lerdeki yerlerini onlar sağlamaya çalışıyor. Yani kendiniz bireysel gittiğiniz zaman e, eğer bir marka değilseniz tabii biraz zor oluyor bu iş.
Sanırım Levent'teki bir A V M ismini vermeyeyim.
Hı,
Orada böyle bayağı masaya oturmak zordu. Bir görüşmeye gittiğinde anlatmıştım. Yani hani şey almak bile, randevu almak bile bayağı zor demiştim.
hı. Ya tabii o yani o bahsettiğin işte A V M hani A plus A A plus geçen o üç dört tane A V M onlar seni çağırıyor.
Hı hı.
Yani seni fark ediyorlar. Fark ettikten sonra seni çağırıyorlar.
Ya da senin çok emek vermen gerekiyor belki böyle peşine düşmen için.
Yani tabii yani ve on şuben falan oluyor işte yirmi şuben oluyor. Ondan sonra ha diyorlar ki tamam gel seninle görüşelim. Biraz onlar üstten bakıyorlar tabii olaya. Ama ba- çünkü değerli A V M'lerdeki yerler değerli adam.
Haklılar tabii yani ama. Evet. Bir de çok az yer var. Hiç orada bir mağaza boşalmıyor. Boşalmadan doluyor zaten. Sırada bekleniyor yani.
Tabii herkes sırada bekliyor ve yani ben A V M yatırımcısı tarafından baktığım zaman onlar da haklı. Yani bunlar dolarla, euroyla yatırım yapmışlar zamanında. Şimdi devlet yeni bir kanun çıkardı. E, çıkardığı kanunla T L'ye çevirdi.
Hı hı.
E, bu adam zamanında yatırımını ona göre yapmış. E, ne yapacak? Yani bunun e, sürdürülmesi lazım. Bu yani bu iş yerleri açıldı, bu mağazalar açıldı, bu tezgahlar kuruldu.
Hı.
Yani bunun devam etmesi gerekiyor.
Daha var. Şimdi bazı A V M'lerde kat kat, yani üst kata çıktıkça e, kirada bence artıyor çünkü markalar artıyor.
Tabii. Hı. Kiralar.
İçeride harcadığımız para artıyor. Yani bir mağaza var. Hani ortada bir iki tane böyle lüks markalarda.
Ya örnek veriyorum işte eczaneler mesela tek, dövizci tek, mücevherci bazıları tek, İşte market tek, elektronik mağazası tek.
Ha öyle de var, evet, aynen.
Bunlar tek olma sebebi zaten belli.
Hı hı.
Bir de eczane gibi yerler mesela çoğu A V M'de ihale usulü yapılıyor.
O sektörde başka hiçbir mağazası yok demek istiyorsun tek derken, değil mi?
Yani, yani zaten A V M'de rakibi olmaması gerekiyor.
Ya başka hiç eczane... Anladım, tamam. Yok ben Tamam, yok benim kastettiğim ama şuydu.
Yani iki tane eczane açamaz ki. Hı,
Mesela A V M'nin bir bahçe kısmı var. Onu da cevap ver, bunu da cevap ver.
hı,
O bahçe kısmında böyle tekli bir bina gibi, yani hani tekli bir yapı oluyor mesela. Bazı A V M'lerin yeni yapılan bir iki tane karşıda A V M var.
hı.
Yeni yapılan A V M'ler de dışarıda, yani mimarisini ona göre yapmış. Direkt dükkan tutmuş gibi oluyorsun. A V M dışında bir dükkan gibi.
Ya o mesela lüks markalardan bahsediyorsa mesela onların e, çoğu şeyini A V M karşılıyor zaten.
Evet. Ha, onlar temizliğini bilmem neyi de A V M'ye ait mi oluyor?
Ben zaten benim bildiğim tabii tabii her şeye ait. Onu onun haricinde o A V M o markayı getirebilmek için diyor ki yani senin dekorasyonuna kadar her şeyini ben yaparım. Yeter ki sen gel burada yer aç. Hatta bazılarına ilk sene kira almıyor.
Hı.
Ya aslında dediğim baştaki söylediğim şey bu. Yani büyükler ve küçükler var. Yani büyükler gelsin, küçükleri küçüklerden kira alalım.
Hı. Aslında küçükler büyüklere gelenlerin artıyla <laughs> besleniyor gibi.
Büyükler
Büyükler çekiyor müşteriyi.
gibi o da olabilir. Yani bir de burada şey var yani win-win olayı kesinlikle doğru.
Evet.
Hani benim yan dükkanıma gelen kişi benden e, kahve alıyor. Bana kahve içmeye gelen kişi yan dükkandan elbise alıyor, işte ayakkabı alıyor, bir şeyler alıyor yani gözlük alıyor.
Evet. Gelmişken uğrayayım. Evet. Evet, haklısın. Şeyi söylüyordun.
Hı.
Eczaneler tek, e, şey marketler neden tek, elektronik marketler tek.
Ya bir kere onlar sözleşmeleri genelde hani tek olma sözleşmeleri var. Bir de herkesin sınıflandırma, ayrılma durumu var. Yani örnek veriyorum bir A V M'de bir tane şekerci oluyor. Adam diyor ki hani A V M ikinci bir şekerci olursa işte danışmanız gerekiyor, şöyle olması gerekiyor, böyle olması gerekiyor.
Hı hı.
Şartlar ona göre yapıyorlar. İşte eczaneler tek hani rakibi olmaması için ee, bir şey ha.
Eczane hep tek yerde.
Ve kiralar çok yüksek. Dediğim gibi bak dövizci, eczane, mücevher ya bizim hani bildiğimiz senin de bildiğin bir tane mücevherci var.
Hı hı.
Mesela üç beş metrekare bir dükkanı var adamın.
Hı hı. Hı hı.
yirmi bin lira kira veriyor yani.
Evet, küçük.
Ya kiosk var.
İçinde insan dönemiyor yani.
He, kiosklar var mesela.
Evet.
İşte şu e, makyaj standları ondan sonra onlar yirmi beş otuz ha yirmi beş otuz bin lira kira veriyor.
Hı hı. Saat standı var bir tane. Evet.
Ee, şey var mesela Apla
Mesela onların depoları nerede?
onların depoları isterse aşağıda oluyor.
Aşağıda. Otoparkta mı?
Onlar için de ayrı kira veriliyor. Aidat ayrı, işte şey ayrı, ortak gider ayrı, her şey ayrı.
Hı
Yani A V M adımını attığın an artık sayaç başlıyor.
hı. <laughs> yüz lira.
<laughs> Sayaç başlıyor.
Evet. Gitti.
Plus A V M'de e, tanıdığım kişiler de var mesela. Bir saat mağazasıyla görüşmüştük işte o zaman. Saat mağazasının kirası yüz elli bin lira.
Evet.
E, demiştim ki hani bu yüz elli bin liraysa hani senin dedim başa baş çıkman hani gider tamamlaman vesaire ne kadar olması gerekiyor cironun dedim ay sonunda.
Aha.
Yani üç yüz dört yüz bin lira olması gerekiyor ki biz hani personel vesaire bu maaşı bilmem neyi ödeyelim. Hani biraz da para kazanıp çıkalım diyor. Yani üç yüz bin lira aslında yüksek bir rakam değil yani. Hani buradan böyle abartı gibi gör- gözükebilir ama üç yüz bin lira hiçbir şey aslında saatçi için. Çünkü bir saat zaten on beş yirmi bin lira hani onların sattığı saat ve sonrasında yani ayda yirmi saat satsa ortalama E, Zaten ciro hedefini tutturuyor.
Evet.
Onlar da satış hedefini tutturuyor.
Sevgililer Günü'nde bir tam yani şey yapamamışlardı. E, sif- siftah bir siftah vardı.
Bir, bir siftah. İşte bak A V M'ler yine bu Hı.
Bakıp bakıp gidilen bir duruma gelmişti yani orası.
Aslında işte burada en önemli nokta burası. Çoğu A V M'de kuru kalabalık var. Hani A V M'lerde çok iyi iş oluyor e, mantığı ben kesinlikle doğru bulmuyorum. Yani bazı A V M'lerde gerçekten sürekli iş oluyor. Yani sürekli iş oluyor. Ve sürekli cirolar yüksek.
Hı hı.
Yani yukarıdaki yemek katlarının e, zincir markalar var işte. O bir tanesi e, bizim A V M'de örnek veriyorum ayda yüz elli bin lira iki yüz bin lira ciro yaparken aynısının A Plus A V M'de olan e, şubesi bir milyon iki milyon ciro yapıyor ya.
Hı.
Yani arada uçurum var.
Bence e, benim gözlemim şu birazcık metro ile gidilen A V M'lerde kuru kalabalık daha fazla. Tamam daha merkezi ama ben arabamla gidiyorsam gerçekten bir niyetle gidiyorum.
Hı, işte,
Şurada yemek yiyip şunu alırım diyorum ama metro ile öğrenciler bile okul çıkışı geçerken uğruyor. Yani tam kalabalık var belki yemek katında gene var.
hı hı.
Ama e, mağazalarda bence o Levent tarafındaki lüks A V M'lerin kalabalığının üçte ikisi en az kuru kalabalık oluyor yani hani.
Kesinlikle ben de ona inanıyorum. Yani İşte başta söylediğim şey bu. Ee, yani Beylikdüzü'nde bir A V M'de olursunuz, işte Çekmeköy'de bir A V M'de olursunuz, ne bileyim işte Maltepe'de bir A V M'de olursunuz. Bir de o Levent'teki A V M'de olursunuz. Hani Levent'teki A V M'de yüz bin lira kira verirsiniz ama Çekmeköy'deki A V M'de yirmi bin verirsiniz. Belki aynı parayı kazanırsınız. Yani dediğim gibi iyi A V M'nin kötü noktasında olmak var, kötü A V M'nin iyi noktasında olmak var.
Evet, evet.
Mesela bazı kiralardan bahsedelim hani ben tabii tabii yani isim vermeden hani mesela spor mağazaları var.
Evet, ortalama bence verelim yani. Rakam verelim. İsim vermiyoruz ama rakam verelim. Evet. Bayağı da büyük oluyor o mağazalar ama.
Mesela yani bin metrekare mağazalar var mesela. Şimdi burada kiralar işte yüz elli iki yüz bin lira arasında değişiyor. Ba- Bazı A V M'lerde yani yüz elli bin lira bin metrekare oluyor. Yani metrekaresi yüz elli T L'ye geliyor. Ama A V M kapı girişinde işte gıda markaları var. İşte kafeler oluyor mesela. İşte dünya mutfağı olan kafeler oluyor. Onun da kirası yüz otuz bin lira, yüz elli bin lira. Hani aradaki metrekare farkına bakarsak e, biraz adaletsiz gibi görünebilir ama o girişteki olanın e, yeri konumu çok güzel.
Evet.
E, diğer spor mağaza ölü bir noktada mesela. E, yani işte kiralar aşağıdan yukarı doğru artıyor. İşte en giriş katlar, kapı girişleri vesaireler çok kira alınan yerler.
Bir de çünkü onların dış mekanı da olmuş oluyor.
Orta katlar ha, yani orta katlar boş.
İşte serpiştirilen yere neler ekleniyor? İşte kot mağazalarını ekliyorlar. İşte ayakkabı mağazalarını ekliyorlar. İşte neler ekleniyor başka? İşte saat, gözlük vesaire markalar ekleniyor. Ama kilit noktalarda işte marketler, dövizci vesaire, eczane, işte gıda markalar, yani böyle A plus markalar, özellikle o yabancı markalar, lüks markalar A V M'nin en iyi yerinde, en iyi konumunda oluyor. Bunlar zaten trafiği çeken e, kişiler.
Hı
Mesela ben bir markayı biliyorum. Hani o Levent tarafında yine kurulan, yeni kurulan, en son kurulan A V M'lerden bir tanesi.
hı.
Şeyi almadı. E, İspanyol perakende grubunu başta girişte almadılar. E, bunlar da hani biz hepsiyle birlikte girmek istiyoruz diyor.
Hı hı. Evet.
Hepsiyle girmek isterseniz ha beş altı mağazası var adamın.
Beş mağaza mı?
E, yerimiz yok diyor. O yüzden de girmek istemiyorlar mesela.
Bir de birbirine yakın olmak istiyorlar onlar.
Evet, hepsi yan yana olmak istiyorlar.
Hepsi yan yana. Evet. O da zor yani.
Ve onların istediği şartlar böyle çok, yani inanılmaz güzel şartlarla A V M'ye giriyorlar.
Evet.
Hani biz gibi ha biz gibi girmiyorlar çünkü biz biraz esnaf gibi giriyoruz aslında.
A V M sahibi gibi. Evet. Tabii. Evet.
Yani biz giriyoruz, masaya oturuyoruz da şöyle de bir ha ikna etmeye çalışıyorsun bir de.
İkna etmeye çalışıyorlar.
Bir de şey var. Diğer nokta da şu. Hani avantajınız şu olabilir. Eğer gerçekten bir A V M'ye girmişseniz bunu kesinlikle kullanın. Nasıl kullanabilirsiniz? Yani benim İstanbul'da bir tane A V M'de dükkanım var deyip toplantıya oturmak var. Bir de benim İstanbul'da şu caddede bir dükkanım var deyip oturmak var. Yani o iki ayrım çok önemli.
Hı hı.
Yani sen kendini kabullendirmişsin, bir A V M'ye girmişsin ve diğer A V M'lerle toplantı yapabilirsin.
Hı hı.
Ama dışarıda zaten herkesin dükkanı var. Kiralardan bahsettik aşağı yukarı, hani yani en kötü bir A V M'de e, bir yirmi bin liranız olması gerekiyor yani bir dükkan açabilmeniz için. Onu hani öyle en küçük öyle yüz metre.
Böyle küçük, çok en küçük yani. Hareket edebileceğiniz kadar yani.
Ha, yani böyle kiosk falan açmak isterseniz belki sekiz on bin liraya bir kiosk açabilirsiniz ama yani, yani yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yüz, yani bu aralarda kiralar değişiyor.
Hı hı. Şekerciler gibi.
Hem giyim için yani tüm markalar için söylüyorum ben bunu. Yani bir de A V M'lere girmeden önce hani böyle dışarıda hamlınızı atmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu, bu sefer de şu oluyor. Hani içeriye girdiğiniz zaman böyle Şampiyonlar Ligi'ndesiniz. Hani aslanlarla savaş ediyorsunuz aslında. Ve şu var. Sizin sektörünüzde olan bir marka rakibiniz bir adetse tamam girin ama beş adetse girmeyin o A V M. Yani girmenin bir anlamı yok çünkü yani sen dört tane ha dört tane en iyinin arasında sen yenisin, yani yeni bir oyuncusun ve çok risk bunların hepsi.
Pasta bölünüyor. Hı hı.
Ben hani bu tarz şeyleri doğru bulmuyorum açıkçası.
Yani çok parası olana belki macera arayanlar ya da bazıları diyor ki orada yerim olsun.
Yani
Hani öyle bir Kiraya takılıyor.
Ne kadar süre yeri olacak?
Ha İşte evet, sonra kapatmak daha büyük belki başarısızlık aslında onlar için ama düş yani hani beğenmeyenler oluyor yani.
İşte işte he. Şu dönemden sonra zaten hani A V M'lere girmek biraz daha riskli olacak yani.
Bilmemler bilmemler. Kolay.
Ha, hem A V M ya kolay da olabilir ama bence riskli olacak.
Ha evet. Bence kolay olabilir ama. Olabilir mi sence? Bayağı bir A V M'lerde boşalan mağaza var sanırım şu anda çünkü.
Var ama şöyle bir şey daha olacak. Ee, insanlar yavaş yavaş A V M'ye gidecek yani illa ki bu dönemi unutacaklar.
Evet.
Unuttuktan sonra hani gidecekler, yine tek kalacak A V M'ler. Ama bundan sonra A V M yatırımı olur mu? O düşündürücü mesela, olmaz artık yani bence.
Aynen.
Ee, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.